Günahsızdı gözlerim, öfkesiz bakışlarım. Hiç ama hiç kızmadım hiçbir insana amca. Ağzında mavi emzik, minnacık yüreğime. Neden gözlerin öyle kana susamış amca? Tankların namlusu mu yoksa ellerin amca? Çelik paletlerinde gözlerinin rengi var. Misket bombalarından oyuncakların mı var? Yıldızlar mı yanıyor, ateş yağıyor amca? Tankların namlusu mu yoksa ellerin amca? Çelik paletlerinde gözlerinin rengi var. Misket bombalarından oyuncakların mı var? Yıldızlar mı yanıyor, ateş yağıyor amca? Ah anne, ana ben ölüyorum anneciğim, anneciğim. Ana ben ölüyorum anneciğim, anneciğim. Ana ben ölüyorum anneciğim. Ah anne, ana ben ölüyorum anneciğim, anneciğim. Ana ben ölüyorum anneciğim, anneciğim. Ana ben ölüyorum anneciğim. Tel Aviv'de, Kudüs'te çocuklar nasıl amca? Yok mu senin bebeğin, sızlamaz mı yüreğin? Betonlara bulanmış kanın neyi anlatır? Taşıdığın ölümler anneleri ağlatır. Tel Aviv'de, Kudüs'te çocuklar nasıl amca? Var mı senin bebeğin, boynunda mavi emzik? Betonlara bulanmış kanın neyi anlatır? Taşıdığın ölümler anneleri ağlatır. Tankların namlusu mu yoksa ellerin amca? Çelik paletlerinde gözlerinin rengi var. Misket bombalarından oyuncakların mı var? Yıldızlar mı yanıyor, ateş yağıyor amca? Ah anne, ana ben ölüyorum anneciğim, anneciğim. Ana ben ölüyorum anneciğim, anneciğim. Ana ben ölüyorum anneciğim. Ah anne, Ana ben ölüyorum anneciğim, anneciğim. Ana ben ölüyorum anneciğim, anneciğim. Ana ben ölüyorum anneciğim.